Kendi yolunda olmak, bir başına olmak, özgür olmak, kendi ayaklarının üzerinde durmak çok güzel şeyler tabii. Ama bunları uzun süreli deneyimleriyle öğrenmek bazen insanı ciddi manada yoruyor. Zaten seninle bu muhabbeti yapmamın benim açımdan en önemli nedeni de bu deneyimleri gösterebilmek. Bu yola çıkmayı kafaya koymuş sana benim düştüğüm, benim yorulduğum, keşfederken fazlaca zaman harcadığım bazı noktaları işaret edebilmek. Böylelikle en azından yoldayken sen farklı noktaları deneyimleyebilirsin. Sonuçta benim gittiğim yolun ucu nereye çıkıyor? O yolda ben neler yaşadım sana anlatıyorum. Toplum yolundan gidenler bu deneyimleri birbirlerine aktarıyorlar. Onlarda durum daha farklı. Denemeye korktukları bir şey olduğu zaman oradan gideni hemen ötekileştirmeye çalışıyorlar. Düşünmeyi bile yasaklıyorlar. Biz yine doğruyu alıp yanlışı onlara bırakalım. Deneyimleri aktaralım istiyorum ben. Ben sana bazı hususları anlatıyorum. Benden sonra bu bayrağı sen devralacaksın. O böyle demişti. Ben şunu şöyle gördüm, şöyle yaptım diyeceksin. Biz kendi yolundan gidenler de böyle böyle farklı olanı denemeye, farklı yollardan yürümeye, farklı olanları yaşamaya devam edebileceğiz. Tek korkum bizim de toplum yolunda olanlar gibi aynı ezberlere devam etmemiz olacak bu seferde. Ama benim bize inancım çok fazla. Bu hafta sana işaret etmek istediğim birkaç alan var. Öncelikle yaşın otuzdan küçükse sana otuz yaşının çok önemli olduğunun dayatılması olacak. Böyle bir durum yok. Gerçekten yok. Bak vallahi yok. Ben otuz yaşımı geçeli neredeyse sekiz sene oluyor. O dönem toplum yolundan gidenler de işte o artık evlenmek lazım. O artık ev almak lazım. O artık daha büyük bir araba alman lazım gibi sözleri çok duyuyordum. Bu sözler insanı gerçekten büyük büyükün altına sokuyor. Sana demiyorum ki ev araba alma. Bunların hepsine sahip olmak seni büyük büyükten kurtarır. Hayır ben bunlara sahip olmak istemiyorum dersen de sonuna kadar haklısın. Ama söylemeye çalıştım, bunun için bir yaş sınırı yok. İlk evine doğar doğmaz kavuşanlar olduğu gibi bunu altmış yaşında alanlar da var. Hatta hiç alamayanlar ya da almayanlar da. Hiçbiri birbirinden üstün değil. otuz yaş büyülü bir eşik değil. Emin ol onu geçtiğinde hala istediğin gibi bir evin araban yoksa, evli değilsen, anne baba olamadıysan sorun değil. Emin ol değil. Mesela evlilik diyelim. Bu hayatta evlenmek isteyip evlenememekten çok daha acı bir şey var biliyor musun? Evlendikten sonra yanlış kişiyle evlendiğini anlamak. Bu çok daha zor, bu çok daha üzüntü verici olabiliyor. O yüzden sakın ama sakın acele bir karar alma.
Zaten sen buraya gelip benimle bu sohbeti yaptığına göre böyle acele bir karar almayacağına da inancım tam. Ama şu da bir gerçek ki kaygı bulaşıcı. Sen kendinden ne kadar emin olursan ol, örgütlü bir biçimde bu kaygıları yaşayan arkadaşların arasında sen de ister istemez bundan etkilenebilirsin. Olmayacak kararlar alabilirsin. Ve ne yazık ki ömrün boyunca da bu kararlarından pişman olabilirsin. Bu nedenden ötürü sana otuz yaşının büyülü bir eşik olduğuna dair tüm dayatmalara kocaman bir yav he he diyebilirsin. Yiğit Özgür'ün bir karikatürü vardı, bilir misin? Bu ne lan dünün aynısı diye. Hah, tam işte böyle olacak. Eğer senin evlenmek gibi, ev araba sahibi olmak gibi hayallerin varsa bunlar için gerekli tüm hazırlığı yapmaya baksan. Sakın ama sakın arzu etmediğin bir şeyin peşinden koşma. Neydi mottomuz? Önce hayal, sonra plan, en son sahiplik. Zaten bu planlamaların kendimizi geliştirmenin üzerine çok konuştuk daha önce. Bunları tekrarlamanın bir anlamı yok. Ama sana bugün bununla ilgili somut bir örnek vereceğim. Evlilik, ev araba değil, kariyer üzerinden bir örnek. Eğer işinden memnun değilsen, bunu değiştirmek için hiçbir zaman geç değil. Çok sevdiğim ve seninle olan bu sohbetimizi bilen bir dostum ile konuştuk hafta içi. otuz dokuz yaşına gidiyor o da emin adımlarla. Ve işini değiştirmek, yepyeni bir kariyere geçmek üzere. Toplum yolundan gidenlere kalsa ellerinden ve ayaklarından çivilerler onu yapmasın böyle bir şey diye. Mis gibi işin var. Çok güzel bir gelirin var. Kurulu düzenin var. Değiştirilir mi? Uğraşılır mı? Hasta mısın? Seneye müdür olursun, ne gerek var? Gittiğin yer daha mı iyi olacak? Bak bu çivileri sana uzun uzun söyleyebilirim daha. Bir. Mis gibi işi olsa bunu yapmayı düşünmez bile. Demek ki iş sana göre mis gibi. Toplum yolundan gidenlere göre mis gibi işin zaten iki tanımı var. Bir, hiç çalışmamak. İki, toplumun geride kalanlarına göre daha çok kazanmak. Bunlar sizi mutlu edebilir ama bizi etmiyor bebeğim sular. Bazılarımız savaşmak istiyor. Dalgalarla boğuşmak istiyor. Daha fazla kazanmak istiyor. Hayalini gerçekleştirmek istiyor. Sizin gibi tüm günü dedikoduyla geçirmek değil. Kurulu düzen dedikleri de işte yine bu. Oturalım, hiç çalışmayalım. Çalışıyor gibi görünelim. Her ay belli bir gün maaşımız yatsın ve kendimizi prensesler, prensler sanalım. Tekrar söylüyorum. Onlar bunlardan memnun olabilir ama bizi memnun etmiyor bunlar her zaman. Dikkat edersen hemen arkasından gelen isyanlar değiştirilir mi? Uğraşılır mı? Görüyorsun değil mi? Hiç çaba sarf etmeden yaşama arzusu bu. Bizleri asla ama asla anlayamayacakları gerçeği.
Lütfen şunu da unutma. Hayatta başarılı olanlar denemekten çekinmeyenler. Hayatta başarılı olanlar herkesin yürüdüğü yoldan yürümeyenler. Risk alan, yeninin peşinden koşan, hayaline düşeni yapmaya gayret eden insanlar sayesinde toplum yolundan gidenler de ilerliyor. Bu yüzden toplum yolundan gidenlere ben beleşçi demek istiyorum. Hiçbir çaba sarf etmeden. İçindeki merakı hayata geçiren bizlerin kazanımlarından kendilerine pay çıkaranlar bunlar. Bu hayatta sana bir şeylerin geç olduğunu söylemelerine asla müsaade etmeyeceksin eğer kendi yolundan yürümek istiyorsan. otuz dokuz yaşında da olsan, kırk dokuz yaşında da olsan yapmak istediğin işi yap. Hayalindeki evi almak için onun peşinden koş. Görmek istediğin ülkeleri görmek için planlar yap. Yanında eş olarak görmek istediğin birini bulana kadar evlenme. Bir erkek için özellikle eş bu hayattaki en önemli noktalardan bir tanesi. Erkeğin eşi onun gerçek potansiyelinin ortaya çıkması için çok büyük bir etken. Bir başına da yolda yürüyebilirsin ama yanında eşin varsa yol daha kolay olur. Eş denilince akla gelen örneklerden belki de en iyi örneklerden bir tanesi Victoria Beckham, bence sırf bu yüzden. David Beckham'ın şimdiki hali bu kadının dokunuşları büyük oranla. Sakın ama sakın, tekrar söylüyorum, sakın ama sakın bu tercihlerini geç kalıyorum korkusuyla yapma. Bu hayatta yaş bir sınır değil. Bir yaşı geçince bir şeylere sahip değilsen öleceğin de yok, silinip gideceğin de. Aksine yanlış alınmış bir karar koca bir ömrü heba edebilir. Sen yeter ki gelişimini bir adım öteye taşıyabilecek, potansiyelini ortaya çıkarabilecek o kişiyi, o işi bulmaya bak. Bu konular çok önemliydi. O yüzden bu kısımları biraz uzun tuttum. Haftaya birkaç küçük tavsiyem daha olacak.